Yokluğundan kalan bir gün yokluğunla sor bak. Çıplak kalan gönül asla aşka karşı korunmaz. Sanırım özledim ve her tarafta gölgem var. Her akşam sorduğum soru o, gelir mi sonbaharda? Dört bir yandan aynı cevap.
Beklesen de gelmez o.
Sanki ben istedim böyle olmasını der gibi yüzüme bakıyor Bursa. E biraz da haklı aslında, hangimiz cesur durabiliriz aşk karşısında? Sakıncalı ruh halime uyku hapı tesir eder. Biraz konuşsam seninle dünya anı durur hemen. Aşka karşı tezat halde bulunuyorsak sevgilim, ne deva bulurlar bize ne aşk olur kahreden. Aşkın elbet geçmişi var, biz kaçıncı yüzyılız? Bir yalan söyle bana, melekler dahi inansın. Sana eşit duracak kadar yüce değil kalbim. Suratından düşen bin parça sanki özlemişsin gibi. Yüzyıllar sürdü ama aşk tam yerine gömüldü. Acaba hangi insan aşkı tam yerinde gördü? Sen gidince belli oldu ben bir aşkın ömrüyüm. Aşık olan herkes bir anda yaşıyor körlüğü. Bir değil, bin değil, milyonlarca hatam var. Öyle bir dert ol ki ölümü dahi aratma. Göz bebeklerimde uyu, aratmaz yatağını. Değerini bilmediğimiz her şey yok olunca hatırlanır. Saatlerce karşımda dur, gözlerin uyutsun beni. Her sabah güneşle doğdum, gözlerimde uyku seli. Kim anlamak istemez gözlerimde duran seni. Gözlerimden aşk döküldüğü için dudakların serin. İçimde sen barınıyorsun diye seviyorum bu şehri. Aşk bizi ulaştırır mı? Sonsuza ne dersin? Gözümün alabildiğine uzak bir yerdesin. Göz kapaklarım düşerken uzaklaşır sesin.
Yüzümden düşen bin değil, tam on bin parça. Gözlerini her gördüğümde akıl gidiyor baştan. Bir adım var sana, gelebilirsem kafi. Bir adım var bana, o da olsa olsa beş harfli. Mazisinde saklıdır insanoğlunun yarası. Haklı buluyorum o yüzden geçmişteki aşıkları. İmkansızsın ve imkansızlık benim sana yakın olup senin ondan vazgeçtiğin andır. Bu şehir göz pınarlarımdan akanlarla büyüdü. Gücüm olsa gelirim yeni bir adama bürünüp. Sözümü tutarım lakin yaşama bakarsak alkol gibi aşk önce yaşatıp sonra öldürür. Onu düşündüğün her gecede senin için uyandım. Yeni halime alışmak fazlasıyla zaman aldı. Sahi tanışmadık, ben umut verip umursamadım. Belki de bundandır yeşili en çok gözlerine yakıştırdım. Sakıncalı bir aşk hikayesinin özlemiydi gözlerin. Sana seni anlatamam, özlemi kalbe kitleyip. Sessizliğin kusuru, göz kapaklarım huzursuz. İntihardan farkı yok üstümdeki sensizliğin. Beni ne sen ne de koluna taktığın o adam tanır. Sevmek için ömür yetseydi karşılıklı olmazdı. Ne gariptir altı milyar içinden sana uyanmak. Her sabah acımı süpürmek için açarım kapımı. Sana yazmayı bırakalı çok oldu, aynı anda yok oldun. Gözlerinde bıraktım ben o bitmez dediğim umudu.
Şimdi gururum yerde olsa ne yazar ki? Nasılsa yine başkasının olacaksın adımı unutup. Hepimizin sorunu pişmanlık, biraz da keşkeler. Onun ne olduğunu bilmek ölüm ile eşdeğer. Meğer aşk hep tek taraflıymış. Belki de bundandır onu bulan ilk görüşte hep inkar eder.